On ikinci Söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yu'tel hikmete fekad utiye hayran kesira. Kur'an-ı Hakîm'in hikmet-i kutsiyesiyle felsefe hikmetinin icmalen müvazenesi, hem hikmet-i Kur'aniyenin insanın hayatı şahsiyesine ve hayatı içtimaiyesine verdiği dersi terbiyenin gayet kısa bir fezlekesi, hem Kur'an'ın sair kelimat-ı ilahiyeye ve bütün kelamlara cihet-i rüçhaniyetine bir işarettir. İşte bu sözde dört esas vardır. Birinci esas. Hikmet-i Kur'aniye ile hikmet-i fenniyenin farklarına şu gelecek hikaye-i temsiliye dürbünü ile bak. Bir zaman hem dindar hem gayet sanatkar bir hakim-i namdar istedi ki, Kur'an-ı Hakîm'i manisindeki kutsiyetine ve kelimatındaki icaza şayeste bir yazıyla yazsın. O muciznuma kamete harika bir libas giydirilsin. İşte o nakkaş zat, Kur'an'ı pek acip bir tarzda yazdı. Bütün kıymetdar cevherleri yazısında istimal etti. Hakayıkının tenevvüğüne işaret için bazı mücessem hurufatını elmas ve zümrüt ile ve bir kısmını lü'lü ve akik ile ve bir tayfesini pırlanta ve mercanla ve bir nevini altın ve gümüş ile yazdı. Hem öyle bir tarzda süslendirip münakkaş etti ki, okumayı bilen ve bilmeyen herkes temaşasından hayran olup istihsan ederdi. Bahusus ehl-i hakikatin nazarına o suri güzellik, manasındaki gayet parlak güzelliğin ve gayet şirin tezyinatın işareti olduğundan pek kıymetdar bir antika olmuştur. Sonra o hakim, şu musanna ve murassa Kur'an'ı bir ecnebi filosofa ve bir Müslüman alime gösterdi. Hem tecrübe hem mükafat için emretti ki, her biriniz bunun hikmetine dair bir eser yazınız. Evvela o filosof, sonra o alim ona dair birer kitap telif ettiler. Fakat filosofun kitabı yalnız harflerin nakışlarından ve münasebetlerinden ve vaziyetlerinden ve cevherlerinin hasiyetlerinden ve tarifatından bahseder. Manasına hiç ilişmez. Çünkü o ecnebi adam Arabi hattı okumayı hiç bilmez. Hatta o müzeyyen Kur'an'ı bilmiyor ki bir kitaptır ve manayı ifade eden yazıdır. Belki ona münakkaş bir antika nazarıyla bakıyor. Lakin çendan Arabi bilmiyor fakat çok iyi bir mühendistir. Güzel bir tasvircidir. Mahir bir kimyagerdir, sarraf bir cevhercidir. İşte o adam bu sanatlara göre eserini yazdı. Ama Müslüman alim ise ona baktığı vakit anladı ki o kitab-ı mübindir, Kur'an hakimdir. İşte bu hakperest zat ne tezyinat-ı zahiriyesine ehemmiyet verdi ve ne de hurufun nukuşuyla iştigal etti. Belki öyle bir şeyle meşgul oldu ki, milyon mertebe öteki adamın iştigal ettiği meselelerinden daha âli, daha gali, daha latif, daha şerif, daha nafi, daha cami.
Çünkü nukuşun perdesi altında olan hakaik kutsiyesinden ve envar-ı esrarından bahsederek gayet güzel bir tefsir-i şerif yazdı. Sonra ikisi eserlerini götürüp o hakim-i zişana takdim ettiler. O hakim evvela filozofun eserini aldı. Baktı, gördü ki o hotpesent ve tabiatperest adam çok çalışmış. Fakat hiç hakiki hikmetini yazmamış. Hiçbir manasını anlamamış. Belki karıştırmış. Ona karşı hürmetsizlik, belki edepsizlik etmiş. Çünkü o menba hakaik olan Kur'an'ı manasız nukuş zannederek mana cihetinde kıymetsizlikle tahkir etmiş olduğundan o hakim-i hakim dahi onun eserini başına vurdu, huzurundan çıkardı. Sonra öteki hakperest müdakkik alimin eserine baktı. Gördü ki gayet güzel ve nafi bir tefsir ve gayet hakimane, mürşidane bir teliftir. Aferin, barekallah dedi. İşte hikmet budur ve alim ve hakim bunun sahibine derler. Öteki adam ise haddinden tecavüz etmiş bir sanatkardır. Sonra onun eserine bir mükafat olarak her bir harfine mukabil tükenmez hazinesinden on altın verilsin irade etti. Eğer temsili fehmettinse bak, hakikatin yüzünü de gör. Ama o müzeyyen Kur'an ise şu musanna kainattır. O hakim ise hakim-i ezelidir. Ve o iki adam ise birisi yani ecnebisi ilmi felsefe ve hükemasıdır. Diğeri Kur'an ve şakirtleridir. Evet, Kur'an-ı Hakim şu Kur'an-ı Azim-i kainatın en âli bir müfessiridir ve en beli bir tercümanıdır. Evet, o Furkan'dır ki şu kainatın sayfelerinde ve zamanların yapraklarında kalem-i kudretle yazılan ayat-ı tekviniyeyi cin ve inse ders verir. Hem her biri birer harfi manidar olan mevcudata manayı harfi nazarıyla, yani onlara sani hesabına bakar. Ne kadar güzel yapılmış, ne kadar güzel bir surette saninin cemaline delalet ediyor der. Ve bununla kainatın hakiki güzelliğini gösteriyor. Ama ilmi hikmet dedikleri felsefe ise, huruf-u mevcudatın tezyinatında ve münasebatında dalmış ve sersemleşmiş, hakikatin yolunu şaşırmış. Şu Kitab-ı Kebir'in hurufatına manayı harfiyle, yani Allah hesabına bakmak lazım gelirken öyle etmeyip manayı ismiyle, yani mevcudata mevcudat hesabına bakar, öyle bahseder. Ne güzel yapılmışa bedel, ne güzeldir der, çirkinleştirir. Bununla kainatı tahkir edip kendisine müşteki eder. Evet, dinsiz felsefe hakikatsız bir safsatadır ve kainata bir tahkirdir.
İkinci esas. Kur'an-ı Hakîm'in hikmeti, hayat-ı şahsiyeye verdiği terbiye-i ahlakiye ve hikmet-i felsefenin verdiği dersin müvazenesi. Felsefenin halis bir tilmizi bir firavundur. Fakat menfaati için en hasis şeye ibadet eden bir firavun-u zelildir. Her menfaatli şeyi kendine Rab tanır. Hem o dinsiz şakirt, mütemerrit ve muannittir. Fakat bir lezzet için nihayet zilleti kabul eden miskin bir mütemerrittir. Şeytan gibi şahısların bir menfaat hasise için ayağını öpmekle zillet gösterir, deni bir muannittir. Hem o dinsiz şakirt, cebbar bir mağrurdur. Fakat kalbinde noktayı istinat bulmadığı için zatında gayet aciz ile aciz bir cebbar-ı hotfuruştur. Hem o şakirt, menfaatperest, hodendiştir ki, gaye-i himmeti, nefs ve batnın ve fercin hevesatını tatmin ve menfaat-i şahsiyesini bazı menfaat-i kavmiye içinde arayan dessas bir hodgamdır. Ama hikmet-i Kur'an'ın halis tilmizi ise bir abdir. Fakat azam-ı mahlukata da ibadete tenezzül etmez. Hem cennet gibi azam menfaat olan bir şeyi gaye-i ibadet kabul etmez bir abd-i azizdir. Hem hakiki tilmizi mütevazidir, selim, halimdir. Fakat fatırının gayrına daire-i izni haricinde ihtiyarıyla tezellüle tenezzül etmez. Hem fakir ve zayıftır, fakr ve zaafını bilir. Fakat onun maliki kerimi ona iddihar ettiği uhrevi servet ile müstağnidir. Ve seyidinin nihayetsiz kudretine istinad ettiği için kavidir. Hem yalnız liveçhillah, rıza ilahi için, fazilet için amel eder çalışır. İşte iki hikmetin verdiği terbiye, iki tilmizin müvazenesiyle anlaşılır. Üçüncü esas. Hikmet-i felsefe ile hikmet-i Kur'aniyenin hayat-ı içtimaiye-i beşeriyeye verdiği terbiyeler. Ama hikmet-i felsefe ise hayat-ı içtimaiyede nokta-i istinadı kuvvet kabul eder. Hedefi menfaat bilir. Düsturu hayatı cidal tanır. Cemaatlerin rabıtasını unsuriyet, menfi milliyet tutar. Semeratı ise hevesat-ı nefsaniyeyi tatmin ve hacat-ı beşeriyeyi tezyittir. Halbuki kuvvetin şe'ni tecavüzdür. Menfaatin şe'ni her arzuya kâfi gelmediğinden üstünde boğuşmaktır. Düsturu cidalın şe'ni çarpışmaktır. Unsuriyetin şe'ni başkasını yutmakla beslenmek olduğundan tecavüzdür. İşte bu hikmettendir ki beşerin saadeti selb olmuştur. Ama hikmet-i Kur'aniye ise nokta-i istinadı kuvvete bedel hakkı kabul eder. Gayede menfaate bedel fazilet ve rıza-i ilahi kabul eder.
Hayatta düsturu cidal yerine düsturu teavünü esas tutar. Cemaatlerin rabıtalarında unsuriyet, milliyet yerine rabıtayı dini ve sınıfi ve vatani kabul eder. Gayatı, hevesat-ı nefsaniyenin tecavüzatına set çekip, ruhu mealiyata teşvik ve hissiyat-ı ulviyesini tatmin eder. Ve insanı kemalat-ı insaniyeye sevk edip insan eder. Hakkın şe'ni ittifaktır. Faziletin şe'ni tesanüttür. Düsturu teavünün şe'ni birbirinin imdadına yetişmektir. Dinin şe'ni uhuvvettir, incizaptır. Nefsi gemlemekle bağlamak, ruhu kemalata kamçılamakla serbest bırakmanın şe'ni saadet-i dareyndir. Dördüncü esas. Kur'an'ın bütün kelimat-ı ilahiye içinde cihet-i uluviyetini ve bütün kelamlar üstünde cihet-i tefevvukunu anlamak istersen, şu iki temsile bak. Birincisi, bir sultanın iki çeşit mükalemesi, iki tarzda hitabı vardır. Birisi adi bir raiyetle, cüz'i bir iş için, hususi bir hacete dair has bir telefonla konuşmaktır. Diğeri, saltanat-ı uzma ünvanıyla ve hilafet-i kübra namıyla ve hakimiyet-i âmme haysiyetiyle evamirini etrafa neşir ve teşhir maksadıyla bir elçisiyle veya büyük bir memuruyla konuşmaktır ve haşmetini izhar eden ulvi bir fermanla mükalemedir. İkinci temsil. Bir adam elinde bir aynayı güneşe karşı tutar. O ayne miktarınca bir ışık ve yedi rengi cami bir ziya alır. O nispetle güneşle münasebettar olur, sohbet eder. Ve o ışıklı aynayı karanlıklı hanesine veya dam altındaki bağına tevcih etse, güneşin kıymeti nispetinde değil, belki o aynenin kabiliyeti miktarınca istifade edebilir. Diğeri ise hanesinden veya bağının damından geniş pencereler açar. Gökteki güneşe karşı yollar yapar. Hakiki güneşin daimi ziyasıyla sohbet eder, konuşur. Ve lisan-ı hal ile böyle minnettarane bir sohbet eder. Der, ey yeryüzünü ışığıyla yaldızlayan ve bütün çiçeklerin yüzünü güldüren dünya güzeli ve gök nazdarı olan nazenin güneş! Onlar gibi benim haneciğimi ve bahçeciğimi ısındırdın, ışıklandırdın. Halbuki ayna sahibi böyle diyemez. O kayıt altındaki güneşin aksi ise asarı mahduttur. O kayda göredir. İşte bu iki temsilin dürbünüyle Kur'an'a bak. Ta ki icazını göresin ve kutsiyetini anlayasın. Evet, Kur'an der ki, eğer yerdeki ağaçlar kalem olup, denizler mürekkep olsa, Cenab-ı Hakk'ın kelimatını yazsalar, bitiremezler. Şimdi şu nihayetsiz kelimat içinde en büyük makam, Kur'an'a verilmesinin sebebi şudur ki, Kur'an, ismi azamdan ve her ismin azamlık mertebesinden gelmiş. Hem bütün alemlerin Rabbi itibariyle Allah'ın kelamıdır. Hem bütün mevcudatın ilahı ünvanıyla Allah'ın fermanıdır. Hem semavat ve arzın Halık'ı haysiyetiyle bir hitaptır.
Hem rububiyet-i mutlaka cihetinde bir mükalemedir. Hem saltanat-ı âmme-i sübhaniye hesabına bir hutbe-i ezeliyedir. Hem rahmet-i vasiye-i muhita noktasında bir defter-i iltifatat-ı rahmaniyedir. Hem uluhiyetin azamet-i haşmeti haysiyetiyle başlarında bazen şifre bulunan bir muhabere mecmuasıdır. Hem İsm-i Azam'ının muhitinden nuzul ile Arş-ı Azam'ın bütün muhatına bakan, teftiş eden, hikmetfeşan bir kitab-ı mukaddestir. İşte şu sırdandır ki Kelamullah ünvanı kemal-i liyakatla Kur'an'a verilmiş. Ama sair kelimat-ı ilahiye ise bir kısmı has bir itibarla ve cüz'i bir ünvan ve hususi bir ismin cüz'i tecellisiyle ve has bir rububiyetle ve mahsus bir saltanatla ve hususi bir rahmetle zahir olan kelamdır. Hususiyet ve külliyet cihetinde dereceleri muhteliftir. Ekser ilhamat bu kısımdandır. Fakat derecatı çok mütefavittir. Mesela en cüz'isi ve basiti hayvanatın ilhamatıdır. Sonra avam-ı nas'ın ilhamatıdır. Sonra avam melaikenin ilhamatıdır. Sonra evliya ilhamatıdır. Sonra melaike-i izam ilhamatıdır. İşte şu sırdandır ki kalbin telefonuyla vasıtasız münacat eden bir veli der: Haddeseni kalbi an Rabbi. Yani kalbim benim Rabbimden haber veriyor. Demiyor Rabbül Alemin'den haber veriyor. Hem der, kalbim Rabbimin aynesidir, arşıdır. Demiyor Rabbül Alemin'in arşıdır. Çünkü kabiliyeti miktarınca ve yetmiş bine yakın hicapların nispet-i refi derecesinde mazhar hitap olabilir. İşte bir padişahın saltanat uzması haysiyetiyle çıkan fermanı, adi bir adamla cüz'i bir mükalemesinden ne kadar yüksek ve âli ise ve gökteki güneşin feyzinden istifade, aynedeki aksinin cilvesinden istifadeden ne derece çok ve faik ise, Kur'an-ı Azimüşşan dahi o nispette bütün kelamların ve hep kitapların fevkindedir. Kur'an'dan sonra ikinci derecede Kütüb-ü Mukaddese ve Suhuf-ı Semaviye'nin dereceleri nispetinde tefevvukları vardır. O sırrı tefevvuktan hissedardırlar. Eğer bütün cin ve insanın Kur'an'dan tereşşuh etmeyen bütün güzel sözleri toplansa, yine Kur'an'ın mertebe-i kutsiyesine yetişip tanzir edemez. Eğer Kur'an'ın ismi azamdan ve her ismin azamlık mertebesinden geldiğini bir parça fehmetmek istersen, Ayet-el Kürsi ve ayeti ve indehu mefatihul gayb ve ayeti Kulillahümme malikel mulk ve ayeti Yuşil leylen nehâre yatlubuhu hasîsen ve'ş-şemse vel-kamer ve'n-nucûme musakhkharatin bi emrih ve ayeti Ya ardu bl'i mâeki ve ya semâ'u eqli'i ve ayeti Tusebbihu lehu's-semâvâtu seb'u vel-ardu ve mâ fîhin ve ayeti Ma halkukum ve lâ ba'sukum illâ kenefsin vâhide ve ayeti İnna aradna'l emanete ale's-semavati vel ardı vel cibal ve ayeti yevme nadfis semâe kedayyis sicilli lil kutub ve ayeti ve mâ kaderullah hakka kadrihi vel ardu cemi'an kabdatuhu yevmel kıyame ve ayeti lev enzelnâ hâzel Kur'âne alâ cebelin lerâeytehu gibi ayetlerin külli, umumi, ulvi ifadelerine bak. Hem başlarında elhamdülillah veyahut sebbaha ve yusebbihu bulunan surelerin başlarına dikkat et. Ta bu sırrı azimin şuağını göresin. Hem elif lam mimlerin ve elif lam ra'ların ve ha mimlerin fatihalarına bak. Kur'an'ın Cenab-ı Hakk'ın yanında ehemmiyetini bilesin. Eğer şu dördüncü esasın kıymettar sırrını fehmettinse, Enbiya'ya gelen vahyin ekseri melek vasıtasıyla olduğunu ve ilhamın ekseri vasıtasız olduğunu anlarsın. Hem en büyük bir veli, hiçbir nebinin derecesine yetişmediğinin sırrını anlarsın. Hem Kur'an'ın azametini ve izzet-i kutsiyetini ve ulviyet-i icazının sırrını anlarsın. Hem miracın sırrı lüzumunu, yani ta semavata, ta sidretül müntehaya, ta kab kavseyne gidip, akrabu ileyhi min hablil verid olan Zat-ı Zülcelal'le münacaat edip, darfetül ayında yerine gelmek sırrını anlarsın. Evet, şakkı kamer nasıl ki bir mucize-i risaletidir, nübüvvetini cin ve inse gösterdi, öyle de Miraç dahi bir mucize-i ubudiyetidir. Habibiyetini ervah ve melaikeye gösterdi. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi kema yeliku bi rahmetike ve bi hürmetih. Amin.